Şöyle çık, şöyle yana doğru. Merhabalar. Merhaba. Ya oradan çıktık buraya geldik. Ama keşke dışarıda olsaydı. Dışarıda her zaman yaptığımız yerde. Merdivenlerde yağmur yok daha. Yok gitmedim daha. Önce bir katılayım dedim, ondan sonra eve
Bu tarafa gelin, bu tarafa. Bal kız, bal kız.
Eve gitsem bir daha çıkamazsın.
Başladı mı?
Selamlar. Hoş geldiniz.
Merhaba, iyiyim.
Gel böyle gel Tülay.
Evet, gördüğünüz gibi Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi, aynı zamanda Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Kadın Kolları Başkanımız bugün kadına şiddete yönelik bir basın toplantısı düzenleyecek.
Tesadüf yemişim.
Evet. Cumhuriyet güçlülerde bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakteri korucular ister demiş. Bunu da yazmışlar Cumhuriyet Halk Partisi Mersin İl Başkanı. Şimdi biraz sonra Gülşah Yıldırım Genç, İl Kadın Kolları Başkanı basın açıklamasını kadına şiddet 25 Aralık dolayısıyla yapacak. Sizler için biraz sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Burada muhtarlarımız da burada kendileri. Evet. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet.
Kolları MYK üyem, geçmiş dönem kadın kolları başkanlarım ve kadın kolları yöneticilerimiz, ilçe kadın kolu başkanlarım, il kadın kolları yöneticilerim, kadın kollarının kıymetli yöneticileri, üyeleri ve meclis üyelerim, sivil toplumun kıymetli üyeleri, temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Uluslararası Mücadele Günü. Ülkemizde kadın cinayetlerin durmadığı, durdurulamadığı zamanlardan geçiyoruz. Dolayısıyla uzun yıllardır ülkemizde devam eden kadına yönelik şiddeti önlemeye yönelik mücadeleyi yükseltmemiz gereken günlerden geçiyoruz. Şiddetten öte artık bir kadın katliamının yaşandığı günlerden geçiyoruz. Her gün yasta, her gün isyandayız. Kaybettiğimiz tüm kadınları saygıyla anıyoruz. 1960'da Dominik Cumhuriyeti'nin faşist bir diktatör hükümetinin katlettiği Mirabel kardeşlerin katledildiği 25 Kasım ve 25 yıl önce Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kadına yönelik şiddetle Uluslararası Mücadele Günü olarak ilan edildi. O günden bugüne Mirabel kardeşlerden bugüne dünyada mücadelenin öncüsü hep kadınlar oldu. Hala da öyle. Biziz adaletin, eşitlik ve emek mücadelesinin öncüsü. Şiddetsiz bir dünya için mücadeleye durmadan devam eden inatçı, inançlı, inanan, direnen kadınlarız. Kadına yönelik şiddetin temel nedeni erkek egemen toplumsal, siyasal ve ekonomik koşulların yarattığı eşitsizlik ve toplumsal cinsiyet temelli ayrımcılıktır. İnsan hakkı ihlali ve ayrımcılık biçimi olarak kadına yönelik şiddet, kültürel, ekonomik, coğrafi sınır tanımaksızın tüm dünyada varlığını artırarak sürdürmektedir. Küresel bir sorun olarak uluslararası mücadeleyi gerektiren kadına yönelik şiddet, ülkemizdeki etkinliklerine de bakıldığında her yönüyle toplumsal bir sorundur. Biz kadınların hak ve özgürlüklerini daraltan, medeni yasaya, laik hukuka kökten saldırı niteliğinde iktidar gücüyle kadına yönelik şiddeti besleyen bir anlayış körüklenmektedir. Kadına yönelik şiddet ile mücadelemiz sürerken şiddeti önleyici politikaların bütüncül olarak uygulanmasını öngören uluslararası bir belge olan İstanbul Sözleşmesi'nden tek bir kişinin kararıyla çıkılarak kadınları şiddetten koruyacak kurumsal ve siyasi çözümler zayıflatılmıştır. İktidarın İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi, sözleşmeyle verilen taahhütlere artık bağlı kalmayacağı anlamına gelmektedir ve bunun sonuçları son derece vahimdir.
Bizler biliyoruz ki kadına yönelik şiddetle mücadele, toplumsal cinsiyet eşitliğinin her alanda etkin bir biçimde sağlanması ve kadınların insan haklarının korunmasıyla mümkündür. Bunun da muhatabı ve sağlayıcısı devlettir. Kadına yönelik şiddetten korunmak, kadınların yurttaşlık hakkıdır ve tüm kamu kurumları bunu sağlamakla sorumludur. Cumhuriyet Halk Partisi olarak mevcut iktidar politikalarının ve kurumsal işleyişinin kadınları yalnız bıraktığı her alanda kadınların yanındayız. Yerel yönetimlerdeki iktidarımızı kadınların eğitim ve iş yaşamına katılımı, kadın yoksulluğunun giderilmesi ve toplumsal hayatın sürdürülebilir kılınması için ürettiğimiz sosyal politikalar, kültürel politikalar, vatandaşı güvende hissettirecek kent politikaları geliştirmek ve uygulamak için kullanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm bunları ifade ettikten sonra kadına yönelik şiddetle mücadelede ivedilikle yapılması gerekenleri açık bir şekilde ifade etmek isteriz. 1. Türkiye Cumhuriyeti 1 Temmuz 2021'de bir kişinin kararı ile imzasıyla çekildiği İstanbul Sözleşmesi'ne ivedilikle geri dönmelidir. 2. 6284 sayılı kanunun etkili bir şekilde uygulanması önemlidir. Özellikle sözleşmeden çekildikten sonra kanun bütüncül bir şekilde uygulanmadığı için ülkemizde kadınların temel hakkı olan yaşama hakkı ihlal edilmektedir. Tüm koruyucu ve önleyici tedbirlerin yapılmasını garanti altına alan 6284'ün etkili uygulanmalı ve bunun bizler takipçisiyiz. 3. 2011 yılında Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanlığı yerine Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı kurulmuştur. Kadın politikalarını aileye yönelik politikalarla sınırlandıran bir yaklaşımı ele alan yapıya dönüşmüştür. Aileye yönelik sosyal politikalar önemli, önemli olmakla birlikte kadınların yaşamını tamamen kesinlikle kapsayamaz. Bu nedenle iktidarımızda Kadın ve Eşitlik Bakanlığı kuracağımızın buradan sözünü veriyoruz. Kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetlerinin artışı, kadınları toplumsal yaşam içinde güvensiz hissettirmektedir. Toplumda cezasızlık ve adaletsizlik duygusunu ortadan kaldıracak yasal uygulamaların takipçisi olacağız. 5. Kadınların iş yaşamına katılımını destekleyecek, kadınların eşdeğer işe eşit ücret talebinin gerektiğini, eşitlik politikaları ve sosyal politikalar kapsayıcı bir biçimde uygulanmalıdır.
6. Kız çocuklarının eğitim hakkı devlet güvencesinde olmalı ve eğitim hakkının engellenmesine karşı yasal yaptırımlar etkili bir biçimde uygulanmalıdır. 7. Afet dönemlerinde kadınların karşılaştıkları zorluklara kısa sürede çözüm üretmenin ve krizlere karşı daha etkin eylem planlarının hazırlanması devletin yükümlülüğündedir. 8. İletişim ve haber alma özgürlüğünü koruyacak yasal düzenlemeler dahilinde dijital medya araçlarının kadına yönelik şiddet amaçlı olarak kullanılmasını önleyecek politikalar üretilmelidir. 9. Kadınların temel sağlık hakları ve sağlık hizmetlerine erişimi devlet tarafından ön koşulsuz olarak kesintisiz sağlanmalıdır. 10. Toplumda başta engelli, genç, yaşlı, yoksul olmak üzere tüm dezavantajlı gruplar içinde kadınların farklılaşan ihtiyaçlarını dikkate alan politikaların geliştirilmesi ve uygulanması son derece önemlidir. 11. Kadınların siyasete eşit ve güçlü şekilde katılımını destekleyecek mevzuat düzenlenmeleri yapılmalıdır. Kadınların karar alma mekanizmalarındaki varlığını destekleyici politikalar oluşturulmalı ve uygulanmalıdır. Ve biliyoruz ki tüm bu başlıklar çerçevesinde kadına yönelik şiddeti sonlandırma mücadelesine çare, sosyal demokrasinin vazgeçilmez unsuru olan eşitliktir. Çare bu ülkenin tüm kadınlarını Anadolu'nun dört bir yanındaki doğusundan batısına, güneyinden kuzeyine tüm kadınları ayrım yapmaksızın birleştirme ve onlarla birlikte mücadele etme isteğinde olan Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Çare bizdedir. Çok teşekkür ederim.